Evet, müthiş bir orman. Çamlarımız. Dağlar karlı. Evet. Doğada yürümek, doğa yürüyüş yapmak beni çok mutlu ediyor. Haydi çocuklar. Evet. Çocuklar bugün bana takıldılar. Bizi de götür yürüyüşü diye. Ben de onları bugün bayağı 1700 rakıma çıkaracağım. İnşallah. Böyle karlı yollar. Ne kadar güzel. Evet. Kütür kütür karların sesi geliyor. Gerçekten çok güzel.